Rider, buster, you need it, I bleed it. Geeking off a perkin', bitch, I'm feeling like a demon. Bitch, I came in, drifting on the pavement.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Vodafone interneti nasıl sınırsız yapabiliriz, bugünü göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle şuraya kanıtlamak amacıyla bir özet yazalım. Şu an internetim benim de sınırsız. Evet, şu an itibariyle Vodafone için dakikam var sadece. Hiçbir şekilde internetim yok, gördük. Şimdi Vodafone yanımda da girelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu dakika bile buga girdi. Saniye yazmaya başlamış gördüğünüz gibi. Şimdi bunu nasıl yaptım? Şu an internetim hiçbir şekilde yok ama hani istediğim her yere girebiliyorum. Şu an YouTube'dayım mesela. Her şekilde istediğim her yere girebiliyorum. Bu nasıl yaptım şimdi arkadaşlar? Öncelikle internetinizi sürekli aç kapa aç kapa yaparak, ben şimdi kapatmayacağım çünkü buga girdi. Bu girdikten sonra bir daha kapatmayın arkadaşlar internetinizi. Ben şu an yaklaşık 4 günden beri yani kullanıyorum cidden sınırsız bir şekilde. Ayrıca ikinci bir taktiğimde arkadaşlar, şu TL bakiyen var, bunu TL yükle diyerek TL yükle dediğinizde buradan direktmen şey olacak. Size internet verecek arkadaşlar. İnterneti verdiği zaman da direkt YouTube'dan bir şarkı açın, bir müzik açın. Açık kalsın yani, dolaşın. O buga girecektir arkadaşlar. Hani buga girmesi için bunu sürekli tekrarlayın. Sürekli tekrarladıktan sonra buga kesinlikle girecektir arkadaşlar. Ya ama bunu yaparken tabi internetinizin hiç olmaması lazım. Yani internetiniz varsa olmaz. Şu an dakika bile yani buga girmiş, saniye direkt gösteriyor dakikayı. Vodafone tamamen bir neyse. Vodafone'u bu şekilde sürmeyebilirsiniz arkadaşlar. Yani sürekli TL bakiyenden TL yükle geri gel, TL yükle geri gel, TL yükle geri gel, İnterneti aç kapa aç kapa, uçak moduna. Bu şekilde yani en az aşağı bir 10 denemeden sonra buga girecektir arkadaşlar. Veyahut da her 2 saatte bir deneyin, şöyle bir arkadaş yoklayın İnternetiniz yoksa. Veyahut da interneti açık bırakın. Hiç olmadı arkadaşlar. Bir taktiğim daha var, şimdi aklıma geldi. Burada ek paketlerden iletişim pas alın arkadaşlar. Çok ucuz zaten. Bir tek WhatsApp'a girebileceğiniz. Şu an hata oluştu diyor bende. İletişim pas alın arkadaşlar. Onu aldığınızda o da çok rahatlıkla buga sokabiliyor arkadaşlar. Benim öyle olmuştu başta. İletişim pas vardı. Çok rahatlıkla dolaşabiliyordum. Gördüğünüz gibi. Şöyle Ethem Ali İmren yazalım. Kanalımız. Rahatlıkla dolaşabiliyorum şu an. İnternetim falan yok gördüğünüz gibi.
Şöyle yeniledim sonunda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bugün sizlere buga sokma taktiklerini gösterdim. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.